Merhabalar. Bu videoda uzaktan algılamanın tarihçesini göreceksiniz. Uzaktan algılama, bir cisim hakkında uzaktan bilgi edinme bilimidir. Günümüzde çoğunlukla uydulardan dünya gözlemi yapılması ve uydu görüntülerinin analizi için kullanılmaktadır. Bu bilimin temelinde gözün, görme eyleminin ve gözlemlemenin önemi yatar. Canlılar etraflarındaki dünyayı algılamak için görme eylemini gerçekleştirirler. Bu nedenle göz, insanlar ve hayvanlar için neredeyse hayati bir organdır. Bir uzaktan algılama aracı olarak göz, işlevinde, algılama parametrelerinin iyi olduğu oranda başarılıdır. Bu algılama parametrelerine örnek olarak, görme kalitesi yani netlik, görüş alanının genişliği, kontrasta ve renge hassasiyet verilebileceği gibi pek çok farklı parametrede etkendir. Bir insanın görme faaliyeti kendisi için ne kadar önemli ise, gözetleme ve gözlem faaliyetleri de toplumlar için o kadar önemlidir. Çok eski zamanlarda insanlar, büyük topluluklar haline gelmeye başlarken, öncelikle bir araziyi tanımak ve yaşanacak bölgeleri seçmek, sonrasında yaşam alanlarının planlanması için ön gözlemler yapmışlardır. Verimli ve korunaklı bölgeleri yerleşim alanı olarak seçmiş, su kaynaklarını, eğimi, meteorolojiye uygunluğu dikkate alarak barınma alanlarını, yolları belirlemişlerdir. Vahşi hayvanlardan korunmak, olası afet durumlarından ve etkilerinden zarar görmemek, düşmanlara karşı tetikte olmak gibi korunma ve önlem amaçlı ihtiyaç duyulan gözlem sürekli hale getirilmiştir. Sınırlarda gözcüler kullanarak başlayan sürekli gözlem, yukarıdan bakışın geniş alanlar hakkında bilgi edinmede yarattığı büyük avantaj fark edilerek yükseklere taşınmıştır. Zamanla teknolojinin gelişmesiyle görüntüleme araçlarının kullanımı mümkün olmuş ve avantajları da eklenmiştir. Günümüzde gözlem güvenlikle birlikte pek çok farklı alanda kullanılmakta ve geliştirilen araçların kaliteli görüntü alımı ve kayıt etme özelliği sayesinde birçok analiz yapılabilmektedir. Şimdi insanın bu şekilde başlayan gözlemleme gereksiniminin dünya gözlem uydularına uzanan yolculuğuna göz atalım. Uzaktan algılamanın tarihi başlangıcı çoğunluk tarafından fotoğrafın bulunduğu tarih olarak kabul edilir. bin sekiz yüzlerin başında fotografik kimyasal maddeler ile görüntü alma çalışmaları yapılıyordu. Dünyada ilk fotoğrafı çekmek bin sekiz yüz yirmi yedide mümkün olmuş ve Joseph Nicophore Niepce tarafından gerçekleştirilmiştir. Fransız mucidin bu tarihi fotoğrafı, pencereden Legras'a bakış adıyla bilinmektedir. Bu manzaranın fotoğraf levhasında görüntü olarak belirmesi sekiz saat sürmüştür. Bu gelişmeyi duyan ve kendi de fotoğraflama alanında çalışmalar yapan Daguerre, onunla iletişim kurmuş ve ortak olmuşlardır. Daguerre tarafından Paris'te yedi dakikada çekilen bu fotoğraftaki insanlar ise bir fotoğraf makinesinde görüntülenen ilk insanlardır.
Araştırma amaçlı bu çalışmalardan sonra ilk kez bin sekiz yüz otuz dokuzda ticari fotoğraf makinesi üretilmiştir. O sene Cornelius'un makine önünde bir dakikadan fazla süre durarak kendini çektiği ilk otoportreyi görüyorsunuz. Ve bin sekiz yüz kırk sekiz tarihli New York'a ait çekilen en eski fotoğraflardan biri. Fotoğrafçılığın popülaritesi o kadar hızlı artmıştı ki bin sekiz yüz elli üçe gelindiğinde on bin Amerikalı üç milyon fotoğraf üretmişti. Bu popülerlik sürerken bin sekiz yüz elli altıda Londra Üniversitesi müfredatına fotoğrafçılığı eklemiştir. Fotoğrafçılık daha bu aşamalarda iken insanın yüksekten gözlem amacına yönelik olarak fotoğraf makineleri yüksek platformlarda denenmeye başladı. İlk hava fotoğrafı bin sekiz yüz elli sekizde Tournechon tarafından Paris'in biraz dışında sıcak hava balonu ile alınmıştır. Amerika'da alınan en eski hava fotoğrafı ise bin sekiz yüz altmışta Boston üzerinde seyreden bir sıcak hava balonundan Black tarafından alınan bu görüntüdür. Fotoğrafçılıktaki gelişmeler daha iyi görüntü alma yönünde hızla devam ederken bir yandan da merak konusu olan renkli fotoğraf üzerinde çalışılmaktaydı. İlk renkli fotoğraf, matematikçi ve fizikçi olan Maxwell'in bin sekiz yüz elli beşte ortaya attığı üç renk ayrımı ilkesine dayanarak elde edilmişti. Maxwell'in bin sekiz yüz altmış bir yılında verdiği ders kapsamında salondakilere gösterdiği bu fotoğraf bir kurdelenin fotoğrafıdır ve çekimi Sutton gerçekleştirmiştir. Bu çekim ile renkli fotoğraf dönemi başlamıştır. Farklı teknikler geliştirilirken gökkuşağı renkleri bin sekiz yüz altmış dokuz tarihinde renkli fotoğraf tekniği konusunda öncülerden biri olan Hauron tarafından basılmıştır. Günümüze ulaşan en eski renkli fotoğraf ise Hauron'un bin sekiz yüz yetmiş yedide çektiği bu fotoğraftır. Teknoloji ilerlerken gözün gördüğü renklerde ve netlikte fotoğraf elde etme hedefi geride kalarak amaç gözden daha da kaliteli bir görüntü elde etmek olmaya başlamış ve insanoğlu gittikçe daha iyi görüntüleyen ve daha iyi kayıt eden fotoğraf makineleri yapma yarışına girmiştir. Makinaların kalitesi artarken hava platformlarında taşınarak fotoğraflama da devam etti. bin sekiz yüz seksen sekizde Batut tarafından Labruguiere üzerinde bir uçurtmadan ilk hava fotoğrafı alınmış olup fotoğrafı ekranda görmektesiniz. Hava fotoğrafçılığı öncüleri farklı yöntemlerle deneyler yapıyorlardı. En iyi örneklerden biri Alman mühendis Moll'un çalışması olup Maul sekiz saniyede yaklaşık sekiz yüz metreye ulaşarak iniş sırasında paraşüt donanımlı bir kamerayı fırlatarak onunla fotoğraf çeken bir barut roketi kullanmış ve görüntü almıştı. Alfred'in bin sekiz yüz doksan yedide aldığı ilk fotoğraf bu idi. bin dokuz yüz dokuzda ilk defa bir uçaktan hava fotoğrafları çekildi. Alınanlardan biri ekrandaki fotoğraf olup Wilbur Wright pilotluğunda olan uçaktan fotoğraf çekimini yolcusu Bonvillen yapmıştır. Uçaktan alım testleri çok yeniydi ve insanoğlu farklı coğrafyalarda farklı yöntemleri denemekteydi. bin dokuz yüz dokuzda Neubronner tarafından güvercinlere bağlanan kameralar aracılığı ile çekilen hava fotoğrafı görülmektedir. Güvercinlerle hava fotoğrafı alımı oldukça çok kullanılmıştır.
bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz arasında Birinci Dünya Savaşı'nda askeri amaçlar için çok önemli bir kaynak olması nedeniyle hava fotoğrafları çok büyük önem kazandı. bin dokuz yüz on altıda Almanların kullandığı askeri gözlem balonunu görmektesiniz. Sadece balonlarla yetinilmemiş, uçaklar kullanılmıştır. Aynı yıl İngilizler tarafından alınan Alman siperlerinin bir hava fotoğrafı. bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş arasında İkinci Dünya Savaşı'nda ise teknoloji daha gelişmiş, kullanım daha yaygınlaşmıştı. bin dokuz yüz kırk üçte İngilizler tarafından askeri amaçlı hava fotoğrafı çekimi. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları sırasındaki gelişmeler, uzay yarışının ilk meyvesini vermişti. bin dokuz yüz kırk altıda NASA tarafından ilk defa dünyanın uzaydan fotoğrafı alındı. Bu tarihi görüntü, New Mexico'dan fırlatılan bir rokete takılan kamera ile alınmıştır. Uzaydaki gelişmeler hızlanmış, rekabet artmıştı. İlk olarak bin dokuz yüz elli yedide Sovyetler Birliği, uzaya küçük bir metal küre fırlattı. Bu kürenin, dünyanın dört bir yanındaki radyolarda duyulan bip sesini göndermesi büyük bir haber olmuştur. İlk uydu olarak kabul edilen Sputnik bir telekomünikasyonda devrim yapmıştır. yirmi bir günlük sinyal gönderiminden sonra pilleri bitince, aynı yıl içerisinde Sputnik iki atılmıştır. Bu yarış, bin dokuz yüz elli sekizde Amerika Birleşik Devletleri'nin pek çok ölçüm yapmak üzere tasarlanan Explorer bir uydusunu yörüngeye yerleştirmesiyle devam etmiştir. Ancak, dünyanın bir uydudan ilk görüntüsü bin dokuz yüz elli dokuz yılında Explorer altı uydusundan alınmıştır. Tarihi önemi çok olan ancak çözünürlüğü çok düşük olan bu görüntüden sonra bin dokuz yüz altmışlarda meteoroloji uydusu T R O S bir uydusundan alınan siyah-beyaz görüntüler, başarılı ilk uydu görüntüleri olarak kabul edilebilir. Bu tarihten günümüze kadar da çok büyük bir hızla geliştirilerek, dünya gözlemi amaçlı çok sayıda uzaktan algılama uydusu yörüngelere yerleştirilmiştir. iki bin yirmi iki Eylül itibariyle uzaktan algılama, telekomünikasyon gibi farklı amaçlarla kullanılan ve farklı yörüngelerde bulunan toplam dört bin sekiz yüz elli iki uydu bulunmaktadır. Buna ek olarak iki binden fazla şu an aktif olmayan uydu olduğu gibi, bu sayıya atmosfere girerek yanan uydular dahil değildir. Günümüzde uzayda, uzay istasyonundaki farklı algılayıcılar ve yörüngedeki çok sayıda uydu ile yeryüzü gözlemi sürekli olarak gerçekleştirilmektedir. Uzaktan algılama konularının sıralı anlatımı için lütfen kanal sayfasındaki oynatma listesine gidiniz.